Sokaktan sahiplendiğim kedim Mochi ile birinci ay güncellemesi. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Mochi'nin bizdeki serüvenini paylaşırken en çok gelen sokaktan sahiplendiğim için teşekkür yorumlarıydı. Mutlu oldum ama şaşırdım çünkü kedi satın almak mı kaldı arkadaşlar? Çocuğunuza maddi bir değer biçilir mi? Ayrıca sokakta bedava olan bir şeye neden para vereyim ki? Konumuza geri dönersek bu bir ay nasıl mı geçti? Aslında tahmin ettiğimden kolay hem de zor. Miço yavruyu döver diye korkuyordum ama yavruya ılımlı davranıp oyun oynuyor. Bize tavır aldı. Bu konuda çok üzgünüm çünkü zaten Mochi'nin gelme sebebi Miço'ya kardeş istememizdi. Mochi tarafında durum güncellemesi şöyle. Dünyanın en sakin kedisinin içinden cinlerle oyun oynayan bir hiperaktif çıktı. Beni dolandırmış. Kendisine oyuncak yetiştiremiyorum. Markalara sesleniyorum buradan. Help. Ve hormonlu gibi bir anda büyüdü. Tuvalet eğitimi hala tam olmadı. Sabahları burnumu ısırarak uyandırıyor. Çok kızıyorum ve çok seviyorum. Evet, oyun oynuyorlar ama küçüğün enerjisi Miço'yu çok yoruyor. Bir iki birlikte uyudular ama hala birbirlerini yalamadıkları için kardeş olduklarını hissedemiyorum ve içim rahat değil. Sığmadı. Devamı part beşte.